Antalya Belediye Başkanımız da gözaltına alındı. Şu anda Türkiye'de olağanüstü bir durum yaşanıyor. Ee, gayri hukuki bir süreç kararlılıkla iktidar tarafından devam ettiriliyor. Bu normalde bu işleyen sürecin şu şekilde işlemesi gerekir. Hukuki açıdan sıkıntılı bir durum varsa ilgili başkanla ifadeye çağrılır, kendisi çağrılır, ifadesi alınır. Daha sonra bir mahkeme açılır. Mahkemenin kararı netleştikten sonra bir yaptırım uygulanır. Belediye başkanlarımıza şu anda yapılan şey bir dejavu gibi bize bir dönemi hatırlatıyor. Aynı ve Balyoz ve Ergenekon davalarında olduğu gibi bir savcı harekete geçiyor ee, ve gizli tanıklar yoluyla masum, daha yargılanmadan insanlar cezaevlerine ve hücrelere konuluyor. Örnek veriyorum, Şemdin Sakık'ın, P K K'lı terör örgütü Şemdin Sakık'ın gizli tanıklığıyla bu ülkenin Genelkurmay Başkanı, P K K ile savaşan Genelkurmay Başkanı içeriye alındı ve beş yıl hücrede tutuldu. O ne kadar suçluysa Genelkurmay Başkanımız, belediye başkanlarımız da o kadar e, suçludur. O masum olduğu için beş yıl sonra pardon dediler, dışarıya çıkarttılar. Şimdi Şemdin Sakık ne kadar gizli tanıklığı güvenilir bir tanıksa bu, bugün ortaya çıkarttıkları bu gizli tanıkların kendi yandaş müteahhitlerinin gizli tanıklığı da o kadar güvenilirdir. Yani bir dönemde bu ülkede neler yaşanmışsa şimdi Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde aynı şeyler yapılıyor. Belediye başkanlarımızın hepsi masum pırıl pırıl insanlardır. Hepsi millet iradesiyle görevlerinin başında olan insanlardır. Tek korktukları bir şey var. Belediye başkanlarının güçlü hizmetlerini gördükleri için kendileri sıkıntıya düşüyorlar. Neden? Bugün milletimiz yoksul. Bugün milletimiz çaresiz. Emeklisi çaresiz, asgari ücretlisi çaresiz, insanlarımız çaresiz. Ülkeyi yönetemiyorlar. Ülkeyi ve yerel yönetimlerde başarıyla devam eden belediye başkanlarımızın başarısının önünü kesebilmek ve başka bir dönemi başlatabilmek için, başka bir dönemin kapısını aralayıp yüz yıllık Cumhuriyet tarihimizin bütün birikimlerini yok etmeye çalışıyorlar. Buna karşı başta parti olarak elbette ki üzerimize düşen sorumluluk içerisinde ne gerekiyorsa onu yapacağız. Ancak sivil toplum örgütlerimizin, üniversitelerimizin, milletimizin bu konuda ülkemizin geleceği açısından uyanık davranıp birbirleriyle birlik ve beraberlik içerisinde bu hukuksuz sisteme karşı bir duruş sergilemeleri gerekiyor. Bugün, dün Ekrem Başkanımızın yanındaydık. Ondan sonra diğer tutuklanan diğer belediye başkanlarımızın yanında olduk. Bugün de Zeydan Başkanımız, Antalya Başkanımız, Abdurrahman Başkanımız için buradayız.
Biz mücadele vermekten vazgeçmeyeceğiz. Verdiğimiz mücadele millet mücadelesidir. Vatan ve bayrak mücadelesidir. Düne, dün ne yaptılarsa, karşı çıkanlar ne kadar haklıysa biz de o kadar haklıyız ve bu mücadele asla baş eğerek bitmeyecek. Ben teşekkür ederim.
İnsan abi.